Merhabalar, Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yatırdığım vakayla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu yavrumuz mide bulantısı, kusma ve ishalle geldi. Aslında baktığımızda kakasının kan, sümük yoktu, ateş yoktu ve ama çocuğumuzda bir genel durum düşkünlüğü vardı. Böyle yani bıraksan uyuyacak bir durumdaydı ve günde 4-5 kez kusmuş idi. Bu halsizlik, bitkinlik, yorgunluk hali ve uykuya meyil hali açıkçası beni rahatsız etti. Biraz da böyle derin nefes alıp veriyordu. Yaptığım kan testlerinde çocuğumuzun özellikle bikarbonatının düşük, kan pH'sının 7.24'lerde ve laktatının da yani kandaki laktik asit düzeyinin de çok yüksek olduğunu gördüm. Yani çocuk metabolik asidoza girmiş idi. Gerçekten bu benim için sürpriz oldu. Çünkü günde 4-5 defa kusmayla çok metabolik bir asidoza girmeyi çok beklemeyiz. Ancak çocuğumuzdaki bu halsizlik, bitkinlik, yorgunluk ve uykuya meyille beraber solunumunun ve nefesinin değişmiş olması beni kaygılandırdı ve o nedenle asidoz var mı yok mu diye test etmemi sağladı. Bunu yaptığımda da gerçekten de çocuğumda bir metabolik asidoz tablosunun ortaya çıktığını gördüm. Her ne kadar beklemesem de. Dolayısıyla kusma ve ishal durumlarında hani hep deriz ya elektrolit, mineral, metabolik denge bozulmayacak şekilde beslenmeli diye. İşte tam da kastettiğim şey bu. Çocuktaki peki niye yani 4-5 defa kusunca niye asidoza girmiş? Çünkü çocuğumun ciddi bir beslenme sorunu, sıvı alamama durumu vardı. Dolayısıyla yatırıp hemen sıvısını başlayıp bir miktarda sıvısına bikarbonat ekledikten sonra 6. saatte baktığım pH'sı 7.35'e çıkmıştı ve çocuğum toparlamıştı. Zaten hızlı bir şekilde genel durumuna da bu tablo, bu değer yansımıştı. Yani hızlı bir şekilde uykuya meyili gitti, canlandı, uyandı, sonra beslenmeye başladı. Hızlı bir şekilde de toparladı ve ertesi günde gönderdim. Yani şunu demek istiyorum. Özellikle kusma ve ishal durumlarında az çok sıklık sayıya bakmadan beslenmesi bozuksa, sıvı alımı yoksa ve bu durum devam ediyorsa metabolik asidozun gelişebileceği aklımızda tutulmalı ve ona göre yaklaşım sunulmalıdır. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.